Dünyanın her yerinden milyonlarca kullanıcısı bulunan iletişim platformu Discord, kontrolsüzlük ve ülkelerin suçu önlemekle görevli birimleriyle bilgi paylaşımında bulunmaması sebebiyle yasa dışı faaliyet gösteren gruplar tarafından yoğun olarak kullanılıyor. Türkiye'de ise bu uygulama yasa dışı faaliyetler sebebiyle erişime kapatıldı. Kullanıcıların sesli, görüntülü ve yazılı olarak iletişim kurmasına olanak tanıyan Discord, iki bin on beş yılında A B D merkezli olarak kuruldu. Bu yıl itibarıyla aylık iki yüz milyona yakın aktif kullanıcısı bulunan platform, oyun toplulukları tarafından yoğun olarak kullanılıyor. Bu topluluklar oyun yayınları yaparak özel sunucularda bu oyunlar üzerine sohbet edebiliyor. Dünyada otuzuncu en çok ziyaret edilen web sitesi olan Discord'un en fazla kullanıldığı ülkeler listesinde ilk üç sırada A B D, Brezilya ve Hindistan yer alıyor. Platformdaki bazı sunucularda çalıntı kredi kartı bilgileri gibi kullanıcı verilerinin de satışa sunulduğu belirtiliyor. Çeşitli yasa dışı grupların Discord üzerinden özel sunucularda iletişim sağlaması platformun eleştirilmesinin ana sebebini oluşturuyor. Türkiye'deki bazı kullanıcıların da Discord üzerinden uygunsuz paylaşımları tespit edildi. Çocuk yaştaki bu kullanıcıların ifadeleri psikolog eşliğinde alınacak. Çocukların cinsel istismarı, müstehcenlik suçlarının işlenmesi sebebiyle Ankara birinci Sulh Ceza Hakimliğince Discord'a erişimin engellenmesi kararı verildi.